Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere kucak dolusu selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Ve kanalımı ve videolarımı izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, sizlere Türkiye'nin güzel ünlü oyuncularından olan Demet Özdemir'in yeni karesini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Oldukça güzel kareler gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için çok özel karelerini sunuyorum. Umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız arkadaşlar. Ve Demet Özdemir'in yeni karelerini ve hayatını merak ediyorsanız sizler de izleyip benim kanalımdan bilgi edinebilirsiniz. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Sizler için çok özel kareleri sunacağım. Ve Can Yaman'ın da yeni projesi çıktı. O projeyi de izlerseniz çok sevinirim. Ve çok özel bir projeydi.